Seçsem de seçilsem de her kapışmayı kazanırım.
Sonat beni seçti ama sayamayacağım kadar çok parselim var. Yanlış yapıyor. Çok iyi gidiyorum. Parsellerin çoğunu ele geçirdim ve 100 bine gidiyorum.
Sonat mı diyelim sana, Ahmet mi diyelim? Ahmet diyelim istersen.
Merhaba Oktay Bey. Ya aslına bakarsanız benim 3 tane ismim var. Ahmet, Batın, Sonat. Soyadım da Arı. Buraya muhtemelen bir tanesi sığdığı için Sonat yazdılar. Ben de Sonat'ı kullanıyorum.
Sonat mı diyelim sana?
Sonat demenizi tercih ederim.
Peki Sonat diyelim.
Çok güzel.
Peki.
Teşekkürler.
Hadi seni tanıyalım.
Ben Ahmet Batın Sonat Arı. Biraz uzun, kusura bakmayın. İstanbul'da yaşıyorum. 25 yaşındayım. Edirneliyim. Türk Dili ve Edebiyatı mezunuyum. Çok güzel alanlar vardı yarışabileceğimiz ama maalesef ya aslında duruyorlar burada.
Hepsi gitti diyorsun.
Belki şans, bilmiyorum, belki Sena abi eleyebilirsem belli de olmaz. Yine yarışabiliriz.
Belli olmaz, evet. Evet, belli olmaz.
Evet, yani onlarda da şansımı denemek isterim ama şimdi Sena abiyle yarışmak da çok heyecanlı olacak.
Evet. Evet arkadaşlar. <sighs> Enteresan. Hazır mısınız?
Hazırız.
Oldukça.
Renkler. Ekranı kaplayan ve ekranın ortasında harf boşlukları görünen rengin adını söylemenizi istiyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık Oktay Bey.
Anlaştık.
Peki, hazır mısınız? O zaman
Hazırız.
Hazırız.
kapışma başlasın.
Teşekkürler.
Başarılar.
Sena abi başarılar tekrardan. Siyah.
Beyaz.
Kırmızı.
Sarı.
Mavi.
Yeşil.
Turuncu.
Mor.
Pembe.
Lacivert.
Gri.
Pas. Eflatun.
Turkuaz.
Kahverengi. Taba. Pas. Pas. Bej. Rengi göremiyorum ki.
Ah. Abi mükemmelsin.
Tebrikler kardeşim. Tebrikler.
Mükemmelsin. Rica ederim abi. Mükemmelsin.
Bu renkler ne kadar acayipmiş ya.
Evet.
Ha? Çok büyük bir sürprizle ortaya çıktın yine sen de.
Neler çıktı öyle.
Maalesef, maalesef alanı koruyamadık.
<laughs> Kısmet.
Bu kadar büyük bir imparatorluk elde ettikten sonra bu büyük imparatorluğu sadece renkler kategorisiyle Sonat'a, Ahmet'e, Sonat'a, Batın'a <laughs> miras olarak bıraktın Sena.
Batına. <laughs>
Çok güzel bir performanstı. Maalesef seni aramızdan uğurluyoruz. Renk kattın. Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyorum.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Abi iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim.
Bu arada bütün ekibe çok teşekkür ediyorum.
Ay,
Çok fedakarca çalışıyorlar. Bizimle çok ilgilendiler. Çok sağ olsunlar. Hepinize çok <laughs> teşekkürler.
Çok teşekkürler.
abi ben teşekkür ederim.
Tebrikler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mükemmel birisin gerçekten. Ah. <laughs>